Arkadaşlar merhaba, bugün şeydeki şeyleri yapacağız. Kaplumbağa köyündeki etiketleri yapacağız. Arkadaşlar ilk, ilki çok kolay. Bunu herkes bulabilir. Arkadaşlar ilki burada bak. Nurla. Arkadaşlar bir saniye bekleyebilir misiniz? Nasıl burada açılıyor? Ya bana ne videoyu göster.
Açmamış ki.
Videoyu göster şeyi nasıl? Hadi ya bana ne diyorum? Hayır, küsüm tamam. Arkadaşlar e, ben abimle konuştum. Abime bir şey dedim. Bana bir şey dedi dedi. Şunu şu şekil ben gidiyorum dedi. E de ben tek başımayım şu an. Arkadaşlar bakın oradaki. O birinci sticker. Şuradan arkadaşlar. Hop arkadaşlar gördünüz mü? Oradaki sticker'ı aldım. Burada full yapıyor. Diğerlerinin yeri de çok kolay. Arkadaşlar ilkini göstermiştim zaten. Şuradan yürüyordum. Arkadaşlar zor biraz da. Ben de yapamıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir sonu sonra siz alırsınız. Biz buradakini direkt geçelim. Geldim. Buradayım. Arkadaşlar e, şey oldu. Bir şey kapıyı çaldı da. Diğeri bakın şurada da. Göstereyim size şöyle. Bakın arkadaşlar altı tane balon var. Çok kolay Şimdi arkadaşlar. Biraz geçiyor şimdi oldu. Bak gördüğünüz gibi aldı. Şimdi arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda da hemen yayınlayacağım. Bir sonraki videoda da şey yapacağım. Adı neydi ya? Hep boss öldüreceğim. Bakın boss hala açık görüyorsunuz oku. Ve burada videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar.